Salih! Salih, sesimi duyduğunu biliyorum. Peki şu mis kokuyu da duyuyor musun? Kemik suyu çorba, şifa bu şifa Salih. Bak, manevi olarak iyi olmadığının farkındayım. Bunun içinde sinirini hafifletecek şifalı çaylarım var. Tarifleri de senin eski kitaplardan aldım. Annem hep derdi. Cidden ne varsa eskilerde var Salih. Bak istersen...
İstemem.
Salih.
Bak bunun çocukça bir inadı olduğunu zannediyorsan beni hiç tanımamışsın demektir. Bana iyilik yapmak istiyorsan bir daha buraya gelme. Hele ki çocuklarla.
Salih, onların sana ihtiyacı var. Benim de
İşte bu yüzden gelme diyorum. Çünkü benim elimden hiçbir şey gelmezken onların bana ihtiyacı olduğunu görmek istemiyorum. Bana acılarını dindir diyorsun. Ben de acıdan başka ne kaldı ki? Onlara ne verebilirim?
sevgi. Sevgi verebilirsin Salih. Umut verebilirsin. Bak, senin sadece ellerin hasar gördü. Kalbin değil. Kalbini bize açarsan iyileştiğini sen de göreceksin, inan bana.
Ben de umut kaldım sanıyorsun.
Kimsin sen? Kimsin? Benim tanıdığım Salih bu kadar kolay vazgeçmez.
O kadar kolay olmadı zaten. Hem de hiç. Lütfen bir daha gelme. Bana ihtiyacınız yok. Benim de size.
Öyle mi? Tamam. İstediğin gibi olsun. Ama şunu unutma. Seni bu hale getirenlerin istediğini yapıyorsun. Bizi yalnız bırakıyorsun. Öyle olsun.